Sokağa çıkmanın yasak olduğu şu günlerde e, boş vaktimizi değerlendirmek için bir şeyler yapalım istedim. Geçen sene hatırlarsanız kano yapmıştım. Bu sene de e, sapan yapayım. E, nasıl yapıldığını göstereyim. E, yazın köye falan gitmek isteyen arkadaşlarımız köyde kullanabilirler. Tabii kuşlara ve canlılara atmamak şartıyla. Gerekli malzemelerimiz her yerden bulabileceğiniz basit bir dal parçası, destere, oto döşemeliler içinden alabileceğiniz bir deri parçası. Şimdi gösteriyorum nasıl yapacağımızı. Önce sap kısmını kesiyoruz. Şurada şu iç boşluğu dört santim olacak kadar. dört santim olacak. Şu iç boşluk dört santim olacak kadar mesafeden kesiyoruz. Evet, iç boşluğumuz, iç boşluğumuz yaklaşık dört santim. Şu, şu çatalın arası dört santim. Şimdi çakıyla şurasını bir düzelteyim önce şöyle. Alt kısmı sivrisini alıyorum. Sonra şu kısmını lastiğin gelecek kısmı düzeltiyorum. Şuraları yana gel. Şuraları düzeltiyoruz. Sonra şuraya V şeklinde çentik açıyorum. V. Bildiğimiz V. V şeklinde.
Şuraları çentikleri açtık. Sonra bildiğimiz serum lastiği olarak tabir edilen lastik ama ben bunu tabii Çin'den aldım. Yaklaşık olarak elli santim kadar mesafeden kesiyoruz. elli santim. Sonra bunu ikiye bölüyoruz. İki tane lastik elde ediyoruz. Serum lastiği bildiğimiz. Tabii bende lastikler bayağı çok bol olduğu için şey, bunlar da değişik sapanlar lastik. Bu şey, burayı V şeklinde açtık. Sonra yaklaşık beş santim uzunluğunda beş santim uzunluğunda deri parçamızı kesiyoruz. Bu da yaklaşık bir santim kadar genişliğinde. Şu genişliği de bir santim kadar. Köşeden alıyoruz. <clears throat> Şuraya ayakkabıcılarda e, kemer kayışı delmek için delikler var. Onlarla deldirirsiniz siz. Şimdi ben böyle göstermek için biraz basit bir şekilde deliyorum. Şöyle. Ve şu ortaya da deliyoruz. Şu ortaya da ufak bir delik açıyoruz. Çok ufak bir delik açıyoruz ortaya. Şu ufak delik. Yani bu ufak deliği açmamızın sebebi şu bilyayı tam buraya oturtmak için. Yani bilyayı tam buraya merkezlemek için. Şuraya merkezlemek için. Şuraya merkezlemek için. Tabii hani çeşitli bilyalarımız var. Cam bilyalar, demir bilyalar. Tabii bende daha önceden alınmış şeyler var. Çin'den aldığım. Biraz daha biz profesyonel takılıyoruz. Biraz daha bilinçli iş yaptığımız için.
Sizin tabi böyle bir aparat e, almanız zor. Almazsınız. Onun için bir yakınızdan rica edersiniz. Şu lastiği bağlamak için. Şöyle sıkıştırıyorum ben. Bir dakika. Şurayı sıkıştırıyorum. Heh. Şöyle takıp şöyle gerdiriyorum. Bakınız gerdim. Sonra bir parça kauçuk ip alıyorum. Bunu da Çin'den almıştım. Şöyle. Şu şekilde bağladım. Yani bir tarafını bağladım. Şu şekilde sağlam bir şekilde. Fazlasını da kesiyorum. Öbür tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Şimdi acele edince tabii biraz şey oluyor. Bu tarafa da aynı şekilde bunu geçirdim. Şu şekilde tekrar tutturuyorum. Aparatımla. Tekrar gerdiriyorum. Bir parça daha kauçuk ip koparıyorum. İp. Sıkıca bağlıyorum bunu.
Sıkıca bağladım. Şu fazlalıklarını da kestiğimde sapanım hazır. Şimdi ben bağlamak için ip kullanmıyorum. Bildiğimiz elektrikçilerden temin edeceğiniz şöyle bir güçlü bantlar var. Onlardan alırsınız. Önce bir tur lastiğe doluyorum. Bir tur. Bir tur doladım. Sonra bu lastiği getiriyorum. Şu çentikle oturacak şekilde. Bir dakika. Şu şekilde bakın tam çenti, şu çenti, çentiğe oturacak şekilde bak. Tam çentiğin olduğu yere. Şuraya düzelmiştim zaten. Şu bir tarafını bağladım. Gördüğünüz gibi. Sonra öbür tarafı da aynı şekilde bir tur buraya doluyorum. Sapan çünkü çıkmasın, lastik kurtulmasın diye, sağlam olsun diye. Bir tur sardım. Şöyle bir tur. Gördüğünüz gibi. Bunu da tekrar buraya getiriyorum. Bak şuraya. Şurası çentik olacak şey. Tam buna denk gelecek şekilde.
Sapanımız hazır. Tamamen kullanılmaya hazır. Şimdi bunu bir test edelim. Burada çeşitli bilyalarımız var. Bilyalarımız var. Bu tabii çok güçlü bir sapan olduğu için ee, bu sıfır yedi bilye ufak gelir. Şu bilye de biraz ufak gelir, sıfır sekiz. Şu sıfır dokuz bilyeyi, şey on milim bilyeyi çok rahat, şuna çok rahat bu bilyeyi atabiliriz. on milim bilyeyi çok rahat atabiliriz. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım. Nasıl kullanıyoruz, nasıl atıyoruz, güçlü mü güçsüz mü? Şimdi benim içi şey dolu, strafor dolu, strafor dolu kutuyu koyuyorum. on milim bilyeyi bunu çekin. Koparamazsınız. Bunu koparmanız mümkün değil bu lastiği. Yani o kadar çekebilirsiniz. Ne kadar gücünüz yettiği kadar çekin. Yalnız şöyle bir şey var. Çok güçlü lastiklere. Bunlar hassas, çok hassas nişan alamazsınız. Ama çok sağlam vurursunuz. Sesi duyuyorsunuz. Bu bilye on milim dört gram geliyor. dört gram. Çekebilirsen çekin. Çekin. Sesi duyuyorsunuz. Yani şimdi kutuyu delip geçiyor. Bakın bir tanesi buradan çıkmış. Ve kutuyu bu delip geçiyor. Bu şeyleri delip geçiyor. Arkada bir kutu daha var. Ona bile işliyor. Bunun da içinde artık bezler dolu. Tamamen tutmak için. Bakın düştü bir tane daha. Yani bu Sapan lastiği, şey, serum lastiği diye tabir ettiğimiz lastikten yapılan sapanların ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir şey. on milim bilye dört gram. Bu pazarı da sapan yaparak değerlendirmiş oluyoruz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, tabii bu nişan almak isterseniz, yani tam böyle keskin nişan alacak için o zaman şu sapanları kullanmanız lazım. Bu sadece savunma amaçlı diyeyim. Ee, o sapanlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.